Merhabalar. Yanlardaki parçayı ekledim ve alttaki parçayı da ekledim. Sadece üst ve şu kısma eklemedim. Çizdikten sonra size tekrar göstereceğim. Paysız olarak çizdim. Şimdi dikiş payı vererek keseceğim. Ama keserken şöyle yapacağım. Katlayacağım ikiye. Sonra iğneleyeceğim. Ondan sonra keseceğim. Kestikten sonra da göstereceğim. İğneledim. 1 santim dikiş payı vererek keseceğim. Evet. Şu şekilde. Daha açık anlatabilmek için diktiğimi göstereceğim. 2,5 santime şu uzunlukta parçalar keseceğiz. 2 tane. Sonra onu fermuara dikip şöyle bir de parça kesip onunla birleştireceğiz. İki tarafta da bu parça var. Tabii ki aralara şu bağlama iplerini unutmayalım. Bunları da yapacağız ki bağlayabilelim, kaymasın. Bu şekilde bu uzunlukta olmayabilir. Hani siz ayarlarsınız onu. Şimdi bunların ölçülerini vereceğim. 5 santimi genişliğinde bir şerit keseceksiniz. Onu da ütüyle şu şekilde kırıp geri çevireceğiz. Şöyle. Daha sonra bu görüntüyü alacak. <clears throat> Şu da bu şu parçalar için fermuarın geçeceği parçalar. Yanlış parçayı almışım, kusura bakmayın. 2,5 santim. Bunları yapacağız. Daha kolay dikebilmek için tıpkı bu şekilde paylı keseceğiz ki bu çizgiyi kılavuz olarak kullanabilelim. Şimdi bunları keseceğim ve daha kolay size göstereceğim.
Sorun var. Ben bunu ilk yaptım. Şu kısımlar uzun geldi ve şu kısım. Çünkü bunu etrafından geçirdiğim için hesap edemedim tam olarak. Şimdi ben bunu buna göre kestim. Şuradaki uzunluğa göre. Yani ilk yaptığınız deneme yanılma yöntemiyle olabilir bu modelde. Ama mesela daha ince yaptığınız zaman ve bu çıkıntıyı yapmayacağınız zaman, yani yükseklik olmayacağı zaman o daha kolay olacak. Direkt yapacaksınız. Burada şimdi bir yükseklik var. Burası basık olmaması için ben bu şekilde çalıştım. Onunla alakalı size öyle de bir video çekerim. Hani daha ince süngerle sandalye minderi nasıl dikilir? Bu şekilde de ben size video çekeceğim. İki parça halinde fermuarın geleceği kısmı kestim. Şimdi de şu kısmı keseceğim. Bu sandalyenin o köşesine gelecek. De kalıbı hazırladım. Hepsini keseceğim. Evet, bu parçaları da kestim. Şimdi ben hepsini kesiyorum. Çünkü bir daha kesmeyle uğraşmak istemiyorum. Bir tanesini dikerken de sizle göstereceğim. Hepsini bitireceğim. Daha sonra da bundan sonra da runner videosu gelecek inşallah. Şimdi de bağcıkları çizip keseceğim. Onu birebir direkt bunu keseceğim. Uzun bir şekilde keseceğim ve ütüleyip dikeceğim. Ütülerken de göstereceğim size. Daha sonra da fermuarın dikilişini ve birleşimini göstereceğim. Bir tarafını katlayıp sonra da bu tarafını kıvırıp iki kat yapacağız. Yani direkt biye yapacağız. Şimdi de ikiye katlayıp ütülüyoruz. Daha sonra da buradan dikişle birleştireceğiz. Bağcığımız oluşacak. En iyisi bütün parçaları hazırlayın. Bağcığı dikin. Daha sonra birleştirmeye geçin.
Bu dikim kısımlarını fazla uzun geçmek istemiyorum. Geçen kalıp videosu çok uzun oldu. Sıkmak istemiyorum. Bu şekilde dikebilirsiniz. Fermuarın yüzüne kumaşın yüzü gelecek şekilde bu şekilde koyup dikiyoruz. Daha sonra bunu bu şekilde yapıyoruz ve buraya çima dikişi atıyoruz. Fermuar ayağı takarsanız daha rahat yaparsınız. Tam bu yerde geriye çekebilirsiniz. Daha sonra onu ileri çekerek daha kolay bir dikiş sağlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Diğer tarafı da dikeceğiz. Diğer tarafı da diktim. Bu şekilde bir görünüm olacak. Şimdi şu kısımda şurayı birleştireceğiz. Kötü durmasın diye. Oraya bir dikiş yapacağım. Bura ayrılmaması için. Burasını bu şekilde yaparsak eğer daha iyi olur. Burada ayrık bir şekilde kalmaz en azından. Bu parçayı burayla birleştireceğiz. Arasına da bağcık koyacağım. Şu buraya gelecek. Şu parça da buraya gelecek. Daha sonra şu kenardan taşan kısımları araçlayabiliriz. Burayı dikeceğim. Bu da aynı şekilde dikeceğim. Başka bir bağcık koyacağım şu şekilde. Böylelikle bu kısım hazır olmuş olacak. Bunu buraya tutturursanız daha kolay olur sizin için. Böyle yerlerde kalın iğne kullanırsanız eğer daha iyi olur. Böyle yardımcı dikişler yaparsanız dikiminiz de daha kolay olur.
Bu şekilde olacak. Şimdi orayı niye öyle yaptık? İşte burada şurası gibi aralığı kalsın diye. Yoksa daha açık kalırdı. Aralığını ayarlayamazdık. Şimdi ben bu kısmı da yapacağım. Daha sonra minderi nasıl dikim tarafına geçeceğim. Bu şekilde gözükecek. İlk önce buraya overlock dikişi gibi dikiş yapacağız. Onu da göstereyim. Burada 0.9'dan ayarlayacağız. Önce overlock yapacağız. Eşi de en yüksek yapacağız. Geniş aralık. Overlock'a en yakın aralığı yapacağız. Şu kısım ve üst kısım hariç her yere overlock dikişi gibi dikiş yapacağız. Bunu yaptıktan sonra düz dikişle bu çizgilerin üzerinden gideceğiz. Bu çok tifsiyen bir kumaş olduğu için göstereyim. Genelde bu kumaşlar kalın iplikli olduğu için kolayca ayrılabilir, tifsiyebilir. O yüzden overlock gibi bir dikiş çekmek güzel olur. Benim overlock makinem yok ama iş görüyor. Şöyle göstereyim. Çok farkı da yok zaten. Yanları yaptık, çektik. Şimdi düz dikişleri yapacağız. Dikişlerini de çektik. Sağlam oldu. Şimdi şu ortaya, iç tarafa bir tane bağcık koyacağız. Bu şekilde tutturacağız. Buraya koyacağız diğer tarafa. Daha sonra bunu böyle yüzü yüzüne bakacak şekilde iğneleyip çepeçevre dikeceğiz ve minderimiz hazır olacak. Bir de şu köşelerinin süngerlerinin dik kısmı gelmesi için orayı da şey yapacağız. Onu da daha sonra yaparken göstereceğim. Buradan yardımcı dikiş atacağız. Diğer tarafına da aynı şeyi yapacağız.
Bunlar hep kaymasın diye yapılan şeyler. Şimdi bu parçayı buraya iğneleyeceğim. Buranın ortasını bulalım. Sonra diğer tarafın yüzü yüzüne bakacak şekilde iğneleyeceğiz. Ben iğneledikten sonra size göstereceğim. İğnelememiz önemli çünkü bu ince bir ayar.
Şimdi bu iğnelediğimiz kısımdan yardım alarak bunu dikmeye başlayacağız. İlk önce buradan başlayalım. Daha sonra böyle gideceğiz. Şurada dikkatli olmamız lazım. Burayı güzelce yapmamız lazım. Ya da daha önce ilk önce şuraları da dikebiliriz. Hani orada bir ayarlama yapmak için. Şurada çünkü burayı ayarlamak gerekiyor. Buradan böyle şöyle dönüp burayı geçmek gerekiyor. Tekrar göstereyim. Buradan gelip burada ayarlayıp burada köşe yapacağız çünkü. Burada köşe yapıp buradan böyle dönüp burayı tamamlayacağız. Şimdi dikime geçebiliriz. Şu kısmı dikerken bunu bir santim geride bırakın. Çünkü dibine kadar giderseniz dönemezsiniz. Bu kısmı bilerek hiç kesmiyorum. Kesintisiz izleyin çünkü bu kısım çok önemli. En sıkıntılı dikilen yer burası.
Burada özellikle elimi altına alıyorum. Benim de oradan geçmem lazım. Tam köşe yaptığımız an şu an. Gerçekten yani bütün her şey okey. Buraları çok zordu. Şimdi burayı güzelce düz bir şekilde koyup tekrar köşe yapacağız. Orada kavisli yer var. Orayı da denk getirmemiz lazım tabii ki. O yüzden güzelce iğneliyoruz. İğnelemek bu yüzden çok önemliydi zaten. Hani denk getirmek için.
Burada burayı şu şekilde yapıp 3 santimden işaretleyip burası 5 santim olacak şekilde buraya bir dikiş atacağız. 3,5. 5 santim.
Bu köşeleri yaptıktan sonra iç taraftan kesiyoruz o üçgen kısımları. Düz bir şekilde kalmasını istiyoruz. Orada çıkıntılık yapmaması için. Tüm dikişleri çima dikişiyle diktim ben daha sonradan. Orayı çekemedim ama orada bir şey yok yani. Normal bir şekilde çima dikişiyle bütün dikişleri sağlamlaştırdım. Sünger videosunda da net bir şekilde görürsünüz. Tüm dikişleri diktim. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bundan sonra sünger kesim ve geçirme videosu var. Şimdiden hoşça kalın.